Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Ben Cenap. Bugün sizlere iyi bir haber videosu nasıl hazırlanır onu anlatacağım. Konuya geçmeden önce işin temelini ele alalım. Haber nedir? Haber, güncel ve önemli olayları, durumları veya bilgileri insanlara aktarmak amacıyla kullanılan bir iletişim aracıdır. Haberler genellikle gazete, dergi, televizyon, radyo ve internet gibi medya araçları yoluyla yayınlanır. Farklı konularda fikir yürütmelerine ve dünya genelinde yaşanan önemli olaylardan haberdar olmalarına yardımcı olur. Haberler genellikle objektif, doğru ve tarafsız bir şekilde sunulur. Haberlerin kaynakları doğru ve güvenilir olmalıdır. Haberlerde yanlış bilgi verilmemelidir. Haberler genellikle bir başlık, alt başlıklar, metin, fotoğraf veya video içerebilir. Okuyuculara, dinleyicilere veya izleyicilere sunulabilir. Haberler siyaset, ekonomi, spor, kültür, sanat ve bilim gibi farklı alanlarda yayınlanabilir. Bu anlattıklarıma dayanarak beş maddede daha iyi bir haber videosu nasıl hazırlanır bunu ele alalım. bir. Haberin araştırılması. İyi bir haber videosu hazırlamak için öncelikle haberin konusunu derinlemesine araştırmak gerekir. Araştırma konu hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlar ve haberin doğru, objektif ve güncel olmasını sağlar. Araştırma aşamasında farklı kaynakları incelemek, uzman görüşlerine başvurmak ve olayın farklı yönlerini göz önünde bulundurmak önemlidir. iki. Haberin metninin yazılması. Haberin metnini yazarken haberin konusunu açık, anlaşılır ve öz şekilde aktarmak önemlidir. Haberin başlığı ve alt başlıkları okuyucunun dikkatini çekmeli ve konunun özetini vermelidir. Metin içinde kullanılan dil haberin objektif ve doğru bir şekilde sunulmasını sağlamalıdır. üç. Haberin sunulması. Haber videosu hazırlarken haberin doğru bir şekilde sunulması, yani konunun açık, anlaşılır ve öz şekilde aktarılması önemlidir. Haberin sunum şekli haberi izleyenlerin ilgisini çekmeli ve haberin akışını doğru bir şekilde yansıtmalıdır. Haberin sunumu sırasında haberin doğru ve objektif bir şekilde sunulması da önemlidir. dört. Haberin montajı. Haber videosunun montajı, videoyu izleyenlerin ilgisini çekecek şekilde düzenlemeyi ve videonun akışını doğru bir şekilde yansıtmayı sağlar. Montaj aşamasında videonun farklı bölümleri birleştirilir. Gereksiz bölümler çıkarılır ve videonun akışı doğru bir şekilde düzenlenir. beş. S E O kullanımı. S E O, arama motoru optimizasyonu anlamına gelir. Haber videosunun daha fazla kişi tarafından bulunabilmesi için önemlidir. Haber videosunun S E O'su, videonun başlığı, açıklaması ve anahtar kelimeleri gibi faktörlere dikkat edilerek sağlanır.
Bu, videonun daha fazla kişi tarafından görülmesini sağlar ve haberi daha geniş bir kitleye ulaştırır. Haber yaparken S E O kullanımı, haber metninde C E O unvanıyla anılan bir şirket yöneticisi hakkında yapılan referanslara denir. Haberler genellikle bir şirketin üst düzey yöneticilerinin işleri hakkında bilgi verirken, C E O'lar genellikle haberlerde en çok bahsedilen ve en çok ilgi çeken isimler arasındadır. Haberde S E O kullanımı okuyucuların haberi daha çekici hale getirerek haberin okunurlabilirliğini ve ilgi çekiciliğini arttırır. S E O kullanımı aynı zamanda haberi yazan gazetecinin veya medya kuruluşunun haberin önemini ve ciddiyetini vurgulamak amacı da taşıyabilir. Çünkü C E O'lar bir şirketin başında olan kişiler olarak şirketin stratejik kararlarını ve performansını etkileyebilecekleri için önemli bir konuma sahiptirler. Ancak haber yaparken S E O kullanımı haberin doğru ve dengeli bir şekilde sunulmasını engelleyebilir. Haber sadece C E O'nun kişiliği veya işi hakkında bilgi vermek yerine şirketin diğer yöneticileri veya çalışanları hakkında da bilgi vermeli ve haberin konusunu doğru bir şekilde yansıtmalıdır. Ayrıca S E O kullanımı şirketin performansının tek bir kişinin elinde olduğu gibi yanıltıcı bir izlenim yaratabilir. Bu nedenle haber yaparken S E O kullanımının dengeli ve doğru bir şekilde kullanılması önemlidir. Bu videoda iyi bir haber videosu hazırlamanın önemine ve bu süreçte dikkat edilmesi gereken faktörlere değinilmiştir. İyi bir haber videosu hazırlamak için öncelikle haberin araştırılması, doğru ve güvenilir kaynaklardan yararlanılması, habere uygun bir dil kullanımı, görsel unsurların doğru kullanımı, haberin doğru ve tarafsız bir şekilde sunulması gibi adımların atılması gerekmektedir. Haberlerin doğru, güvenilir ve tarafsız bir şekilde sunulması önemlidir. Çünkü haberler insanların güncel olaylar hakkında bilgi sahibi olmalarına, farklı konularda fikir yürütmelerine ve dünya genelinde yaşanan önemli olaylardan haberdar olmalarına yardımcı olur.
Bir.
Sonuç olarak eğer siz de haber yapmak istiyorsanız kendi haberinizi daha iyi hale getirmek için izlediğiniz bu video oldukça işinize yarayacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.